Da yatsın. Pek iyi olmadı ama. Yardım edeyim mi?
Yok, ben hallederim.
Bunu da üstüne örtersin. Hava çok soğuk. Üşümezsin. Şey, ben içerideki camları kapattım. Mutfakta olacağım, uyumayacağım. Sen merak etme. Bu arada ıhlamurunu içmeyi unutma. Bir şey olursa da seslenirsin bana.
Tamam.
İyi o zaman. İyi geceler, Allah rahatlık versin.
Sağ ol.
Melek abla. Melek abla! Abla!
Sakin ol. Melek sadece uyuyor. Bir şey yok.
Ne işin var lan senin burada? Ha? Aç şu kapıyı!
Ya içeride kilitli kaldık. Açamadık.
Bana bak, aç şu kapıyı diyorum, aç şu kapıyı.
Ya sakin ol.
Sakin ol deme bana, aç şu kapıyı.
Dur sakin ol. Meleği korkutacaksın.
Abla, iyi misin? Bu adam sana bir şey mi yaptı?
Selim.
Ben bir şey yapmadım.
Geberteceğim seni lan, geberteceğim!
Selim yapma, bırak.
Yürü!
Selim!
Bana bak. Bir daha soru sormayacağım sana. Ne yaptın ona? Söyle, ne yaptın?
Atölyede kilitli kaldık diyorum sana. Neden anlamak istemiyorsun?
Ya Selim durun, ne yapıyorsunuz?
Niye sürekli karşımıza çıkıyorsun sen ha? Hapse tıktım seni, bir şekilde çıkmasını bildin. Melek ablayı öldürmeye çalıştın. Şimdi yarım kalan işini tamamlamaya mı çalışıyorsun lan, konuş.
Ya Selim lütfen biraz sakin olur musun?
Ben hayatım boyunca kimseye zarar vermek istemedim.
Kes lan kes.
Selim bak lütfen herkesi uyandıracağız, yapmayın.
Ben bu adama haddini bildirmeden buradan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ee, yeter artık be, yeter!
Yapmayın lütfen, yapmayın ya.
Keşke bunları yapmadan önce adam akıllı bir dinleyebilseydin beni.
Ben şimdi seni...
Ya Selim ah!
Abla iyi misin?
Haklı olabileceğim aklının ucundan bile geçmiyor değil mi?
Sus! Senin ağzından çıkan hiçbir kelime inanmıyorum ben, sus!
Eğer biraz sakin olabilseydin sana gerçekleri anlatabilirdim.
Sana inanmam için hiçbir sebep yok. Yaptığın şeyler ortada senin. Bilinçsiz yerden çıkartan sensin.
Selim! Selim ne olur bak bırak gitsin. Bırak gitsin.
Şimdi yürü git buradan. Bir daha Melek ablanın karşısında görmeyeceğim seni. Melek abla, iyi misin sen?
Selim yalvarırım gidelim buradan ne olur.
Tamam, tamam abla, tutun bana. Tutun, tutun bana. O adamın senin yanında ne işi var abla? Hayır, seni gördüm de yerde öyle baygın gibi yatıyordun. Ne oldu?
Selim, Yusuf benim hayatımı kurtardı.
Ne?
Eğer o yetişmeseydi ben zehirlenmiş olabilirdim, ölmüş olabilirdim.
Abla ne, ne diyorsun sen?
Ya ocakta çaydanlık vardı, altı sönmüş. Sonra bütün gaz her yere yayılmış. Ben zehirlenmek üzereydim, ölüyordum neredeyse ya.
Allah'ım inanmıyorum ya. Niye götürmedi seni hastaneye peki?
Ya çünkü atölyede kilitli kalmıştık.
Bir dakika, yani bu adam gerçekten bana doğru mu söylüyor? Açamadım kapıyı.
Evet, kendi gözlerimle gördüm Selim. Anahtar deliğe bile girmedi ya.
Abla o zaman şimdi hastaneye gidiyoruz. Zehirlenmiş olabilirsin.
Yok Selim, iyiyim ben, iyiyim. Sadece bacağım biraz zorladı beni, o kadar. Yusuf iyi ki son anda yetişti de geldi.
Abla o pisin adını ağzına alma lütfen ya.
Ya Selim iyiydi, benim hayatımı kurtardı o adam.
Hayır niye ona minnettar gibi konuşuyorsun anlamadım ben. Bunların oyun olmadığını nereden biliyorsun?
Yok yani imkansız bence Selim.
Abla ben o adama güvenmiyorum. Her taşın altından o adam çıkıyor.
Abla bak bacağın da kötü belli. Gidelim bari nöbetçi eczaneye gidelim. Pansuman falan yaptıralım. Mikrop kapacak.
Tamam peki gidelim Selim.